Evet, parçaya dayanarak Descartes'in bilgi anlayışına ilişkin aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Gördüğünüz gibi uzun bir parça var. Dolayısıyla arkadaşlar ben önce soru cümlesini okudum. Sonra seçeneklere şöyle bir göz atacağım. A. Kesin doğru bilgilere ulaşılamayacağını savunur. Ben Descartes'i bildiğim için A olamayacağını hemen baştan söyleyebilirim. B. Kesin bilgiye ulaşabilmek için şüphe edebileceği hiçbir şeyi doğru saymaz. Bu olabilir. C. Kesin bilginin kaynağı olarak mantıksal matematiksel doğrulara değil tecrübeye dayanır. Hayır, bu da olamaz. Tecrübeyi yani deneyi öne çıkartmıyor Descartes. Aklı ve sezgiyi öne çıkartıyor. D. Alışkanlıklarımız ve ön kabullerimizi gözden geçirerek tecrübi bilgiyi bunların üzerine kurar. Bu belki olabilir ama durun bakalım diyorum. E. Varlığın bilgisini mantıksal çıkarıma değil doğrudan sezgiye dayandırır. Bu da olabilir arkadaşlar ama şimdi artık parçada ne diyor buna bakalım. Descartes Felsefenin İlkeleri adlı eserinde hakikati arayanın hayatında en azından bir defa her şeyden şüphe etmesi gerektiğini savunur. Bu nedenle şüphe edilebilen her şeye yanlış gözüyle bakmak yararlı olur. Hatta açık seçik görünmelerine rağmen matematiğin ispat ve ilkelerinden bile birçok kişi bu konularda akıl yürütürken hata yapabildiği için şüphe edeceğini söyler. Metot hakkında konuşmada ise geometrinin en basit konuları üzerinde bile muhakeme yürütürken yanılan ve yanlış muhakemeler yapan kimseler bulunduğu için herkes gibi benim de aldanacağıma hükmederek eskiden ispat olarak kabul ettiğim bütün kanıtları yanlış diye atıyordum diye ekler. Demek ki arkadaşlar Descartes ne yapıyor? Kesin bilgilere ulaşabilmek için her şeyden tek tek şüphe ediyor arkadaşlar. İşte bu da nerede var? B seçeneğinde var. Kesin bilgiye ulaşabilmek için şüphe edebileceği hiçbir şeyi doğru saymamış. Hatta matematiksel işlemleri bile, matematiksel bilgileri bile hata yapabilirim diye endişe ettiği için ya da hatalı bir işlem olabilir diye endişe ettiği için bunları bile doğru saymamış. Evet, doğru cevap Bursa.